Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Farming Simulator on beş maceramıza kaldığımız yerden modlu bir şekilde devam ediyoruz. Bu bölümde tek başımıza oynayacağız arkadaşlar. Çünkü bizim diğer taklitçiler biraz yoğun bu aralar. O yüzden bu seri de bayağı bir aksadı biliyorum. Birçoğunuz abi Farming nerede, Farming niye çekmiyorsun falan diyorsunuz. Arkadaşlar multiplayer serilerimizde maalesef sadece ben değil diğer arkadaşların da müsait olması gerekiyor. O yüzden e, bu müsaitlik durumu olmadığı zaman da arkadaşlar biraz gecikebiliyor. O yüzden çok fazla gecikmemesi için bu bölümde sizlerle birlikte serimize kaldığımız bölümden ben devam edeceğim. Evet, güzel bir servis aracı modumuz var. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi çok şekil bir mod arkadaşlar. Çok da işimize yarayacak. Görmüş olduğunuz gibi tohum ve tabii ki yakıt takviyesi yapabiliyoruz bu araçla birlikte ve fiyatı gerçekten çok ucuz. beş yüz euroya alabiliyorsunuz ki gayet de güzel arkadaşlar. Yalnız içeridekiler tam Russian abi, yani Rus tipli elemanlar. Evet, biz bir önceki bölüm bu balya cihazında taklaya gelmiştik arkadaşlar. Bu bölümde onu da halledeceğiz. Hemen şöyle bir bakalım neler yapabiliyoruz, hep beraber görelim. Abi sen çalışmaya devam et. Bu kaç olmuş? yüzde seksen dört. Şimdi bir dakika sen dur abi. Şöyle geri gel. Evet, şimdi biz mısırlarımızı alacağız. Bu arada arkadaşlar ben sizlere, e, sadece servis aracı modu yüklemedim. Şöyle kafamızı biraz kaldıralım ve gökyüzüne bakalım. Evet, gökyüzü şahane görünüyor arkadaşlar. Yani gerçekçi gökyüzü modunu oyuna ekledim ki gayet de güzel oldu. Özellikle tavsiye ediyorum. Ve aynı zamanda arkadaşlar bu kultivatörün, e, toprağı verdiği efekti değiştirebiliyoruz bu modla birlikte. Biraz da gerçekçi oluyor arkadaşlar. Yani üç farklı modumuz var bu bölümde. Gayet de şekil. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Bu eleman burada çalışsın. Tamam, sen çalış bakalım taklitçi. Biz şimdi şunu şöyle yapalım. Arkadaşlar, e, multiplayer serilerinde özellikle, e, farming'de biraz aksama olabiliyor. O yüzden bu konuda anlayışınızı rica edeceğim. Çünkü multiplayer serilerinde sadece benim müsait olmam yetmiyor. Diğer arkadaşların da aynı zamanda vakit bulmaları gerekiyor arkadaşlar. O yüzden, e, biraz aksayabiliyor. Yoksa benim elimde olan bir şey değil bu. Ancak, e, bundan böyle çok fazla aksatmayacağım bu oyunu. Özellikle yani diğer arkadaşlar müsait olmasalar bile tek başıma devam edeceğim ki Farming, e, Simulator serisi aksamasın. Evet, şimdi şöyle yapalım. Biz şuradaki pancarları bir toplayalım arkadaşlar.
Evet, şöyle yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir toplayacağım. Hop, bir dakika dur. Abi aynen sen bir boşalt. Abi yalnız biz bir dakika kultivatörü verdik ama. Evet, daha var ya bunun olayı. Tamam, bu çalışsın. Şimdi arkadaşlar bizim ot kurutma makinesi almamız lazım. Evet, iki tane ot kurutma makinesi var. Yalnız biz daha pahalısını alalım. Ne diyorsunuz? Abi ben kendimi bugün çok pötinger hissediyorum. Alacağım abi. Pahalı olsun. Sıkıntı yok. Şimdi taklacı sen gel bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, Farming Simulator serimiz multiplayer bir seri ve çok fazla aksatmadan, e, devam edeceğim. Yani tek de çekeceksem çekeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü, e, sıkıntı olabiliyor. Abi ne iş lan? Bu araçlar vardı değil mi ya? Ulan sanki var ya yeni görüyormuş gibi. <laughs> Vardı ya tabii ki. Aynen. Şimdi biz pötingerimizi aldık mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Evet, şöyle bir yapalım. Abi şöyle geri geleceğim. Bu arada bu bölümde sizlere özellikle bir şey sormak istiyorum. Harita modu yükleyelim mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yani farklı bir haritaya geçelim mi? Hatta böyle çok güzel kar yağışlı haritalar var. Yani kar yağış modu ile birlikte. Bu haritaya, e, şey olmuyor. Onu da söyleyeyim. Yani kar yağışı olayını ben gerçekten kurmak istemiştim. Ancak bu haritada kurulmuyor. Evet, şöyle bir açalım bakalım Pöttinger'imize ve çalışmaya devam edelim. Abi yalnız var ya, bu da ne ya, böyle predatör gibi açılıyor yemin ediyorum. Evet, şimdi çalıştır ve indir. Evet, şöyle bir olaya gireceğiz. Tabii biz bunları toplamamız lazım değil mi? Bir yandan. Aynen. Abi sen o zaman şöyle yap. Taklacı sana biz şimdi ne dolduracağız? Bir bakalım hatta. Arkadaşlar bunu da kullanacağız ya. Gayet kullanışlı bir mod ve sadece beş yüz euro. Fiyatı da çok uygun. Bunu ben şöyle yapayım aslında ya. Abi tamam, neyse gidelim. Bunu ben bir park edeyim. Bunun içerisine şey falan mı dolduruyoruz bir bakalım. Yoksa kendiliğinden mi var? Sınırsız kaynağı varsa çok güzel olur. Gerçi o da biraz şeye girer ya. Hileye girer abi. Evet, şuradan bir toplayabiliyor muyuz? Bir bakalım hemen. Hatta şöyle iç görüntüsüne de bir bakalım. Taklacı ne haber? Evet, şimdi şöyle geri gelelim ve abi dolduruyor muyuz buradan?
Gözünü seveyim abi. Bir dakika lan bunda... Hmm. Yok abi, tohum yok bunda. Bir saniye. Bunda spreyle şey var galiba. Aynen, sprey cihazı için kullanacağız bunu. Evet, gel bakalım. Ee, gözünü seveyim, alamıyor muyuz? Yok. <laughs> Ee, dolu mu abi bu şimdi? Oğlum bu yakıt aracı mı? Ama üzerinde sprey şeyi var. Ulan var ya, mod bozuksa harbi uyuz olurum ha. Evet, yakıt doldur abi. Bu kendi yakıtını dolduruyor. Gözünü seveyim ya. Şimdi bir saniye abi. Tamam, onu denemenin bir yolunu buldum ben. Şu bizim şey doldu mu abicim? Aynen, doldu mu kardeşim bu? Çok güzel, yapıştır. Şimdi biz bunu bir boşaltalım öncelikle. Ve şu aracı bir deneyelim bakalım ya. Böyle sınırsız yakıt falan varsa var ya. <laughs> Bayağı güzel olur. Abi burası da dolmuş, gözünü seveyim. Bir ara bizim bunları satışa çıkartmamız lazım ya. Evet, gel geri, gel geri, gel geri. Evet, yapıştır. Çok iyi abi, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir pancarımız birikti. Bu da tabii ki bizim için güzel bir şey. Şimdi şu aracın yanına bir gelelim bakalım. Gözünü seveyim, sen ne işe yarıyorsun? Ee, yakıt da yok. Allah Allah. Gözünü seveyim abi, biz seni boşuna mı aldık ya? Bir bakalım. Ben de direkt e, kurar kurmaz oyunu açtım. Denemedim. Neyse abi, bunu o zaman bir de spreyde deneriz. Şeye bakarız. Bu spreyleme cihazımız var ya abi. Onu da deneriz arkadaşlar. Olaya gireriz yani. İlginç. Şimdi biz buradan şu mısırları bir toplayalım öncelikle. Ve güzel bir şekilde para yapmaya devam edelim. Daha silajımız var abi. Bizim var ya, harbi bir ton para kazanacağız ya. Bu Allah'tan burada durmuş. Çok iyi. Şu ötekini bir iptal edeceğim. Aynen, boşalt kardeşim. Sen bir dağıl bakalım.
Evet, şu aracımızı bir çekelim. Şunu bir katlayalım. Şöyle çekeceğim arkadaşlar. Çünkü buradaki çimleri biz alacağız. O yüzden sıkıntı çıkmasın. Evet, o güzel bir şekilde boşaltıyor abi orayı. Bizim, e, hemen şu olaya bir devam etmemiz lazım. Şurayı bir toparlayalım. Bayağı bir koyun alacağız. İnek de alacağım ya. İnekçiliğe de gireceğim arkadaşlar. E, bu diğer bizim yem kovası vardı biliyorsunuz, o karıştırıcı falan. Onunla da bir olaya gireceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu bir toplayalım. Evet abi, namlu yapıcı mı alacağız buna biz şimdi? Çalıştır. Evet arkadaşlar, öncelikle şunları bir kurutalım. Daha sonrasında toplayalım abi. Bunların da gerçi modları var. Çok uzunları var arkadaşlar. İlginç bir şekilde. Abi sen çalışıyor musun taklacı? Ben şu şeyi bir çekeyim oradan. Aynen. Çekelim abi bunu biz. Yüklendik mi malı? Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çekelim. O orada çalışsın. Bizim farklı olaylara girmemiz lazım. Buradan çalışacağız. Şöyle yapacağız. Hatta biz hepsini normal mısır olarak toplamayacağız. Şu karşıda görüyorsunuz. Bir tane, e, arkasına konteyner aldım arkadaşlar. Onunla birlikte silaj olayına da devam edeceğiz. Silajda güzel para var. Evet arkadaşlar. Yalnız gökyüzü modeli çok güzel oldu ya. Gayet güzel. Evet. İlerleyelim abi. Bu çimlerin, e, texture pack'leri de var arkadaşlar. Onlarla birlikte çimlerin görüntüsü çok daha güzel olabiliyor. Bölüm bölüm ilerleyen günlerde onları da ekleyeceğim. Bu sezon modlu bir şekilde geçecek arkadaşlar. Olaya gireceğiz abi. Evet, şöyle bir devam edelim. Acaba biz otları toplamadan alabiliyor muyuz? Gerçi alıyoruzdur ya. Hani o toplama işi bizim için biraz daha kolaylık. Şimdi gel bakalım taklacı sen. Bakalım bir önceki bölümde bize sıkıntı çıkartmıştın. Şimdi ne olacak hep beraber göreceğiz abi. Evet, çalıştıralım. Bugün biraz karma çalışacağım. Çim yapacağım. Biraz işte şeyi toplayacağız falan. Silaj yapacağız. Hepsini yapacağız abi. Bütün iş bize kaldı taklacılar. Abi şu pancarı ben bir bırakayım şuraya bu arada. Hazır aklımdayken. Pancar sen çalış kardeş.
Evet. Şeyi açacağız abi. Hmm, evet şöyle M tuşundan açıyormuşuz. Sen geri gel be. Ver gazı. Çok güzel. Sen hazır burada topla. Ulan ben tekken var ya harbiden daha iyi çalışıyorum ha. Şuraya bak. <laughs> Evet şimdi bundan bir inelim. Şu çim olayını bir çözelim bakalım abi. Şimdi biz buna bir toplayıcı alacağız. Onda bir sıkıntımız yok. Çalıştır kardeşim. Ver gazı. Aynen topluyor abi. Ulan tabii ki kurutmadan almaya çalıştık biz. Evet üstüne de ekliyor yani, sıkıntı yok. Aynen. <laughs> Evet. Ya aslında bir önceki sezon biz bununla çalışmıştık. Bir önceki bölümde de unutmuşuz abi. Yani bir ton cihaz var abi. Aklımızda kalmıyor ki hiçbiri. Evet şimdi şöyle bir toparlayalım. Şimdi arkadaşlar bizim şu otları toparlama cihazı hangisiydi ona bir bakalım. Namlu yapıcıydı değil mi? otuz iki bin abi. on sekiz bin paramız kalmış. Ulan bu parayı da buna verirsek var ya. Neyse abi silajımız var. Sıkıntı yok. Abi sen şöyle gel o zaman. Şimdi bizim şu şekil traktörümüzü bir alalım. Tamam mı? Sen bunu bırak. Sen herhalde namlu yapıcıyı çekersin. Çünkü bu çim yapma cihazı traktörü bayağı bir zorluyor arkadaşlar. O yüzden ben bu traktörü namlu yapıcıda kullanacağım. Şöyle yapalım. Gel geri, gel geri. Aynen. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar şu namlu yapıcı olayına bir girelim bakalım. Hop. Evet çok güzel. Evet şimdi namlu yapıcıyı açalım. Sonra indirelim. Ve çalıştıralım arkadaşlar. Aynen. Ver gazı abi. İşte bu ya. Olay bu kardeşim. Aynen. Ver gazı. Hop. Bir dakika şöyle yapalım. Evet arkadaşlar güzel bir şekilde serimize devam edeceğiz. Dediğim gibi seri e, bu yüzden aksayabiliyor. Hani ben müsait olmuyorum. Diğer arkadaşlar müsait olmuyorlar. O yüzden bu konuda biraz anlayış göstermenizi rica ediyorum arkadaşlar sizlerden. Dediğim gibi ben tek başıma artık seriyi aksatmadan devam etmeyi düşünüyorum. Hani e, tabii ki Cem veya Sarp ilerleyen bölümlerde katılırlar. E, ancak işte böyle birkaç gün işte bir hafta falan geçtiği zaman sıkıntı olabiliyor. Evet şöyle yapalım. Çünkü sadece bu seriyi de götürmüyoruz. Başka serilerimiz de var. Biraz sıkıntı abi. Sen şurayı bir toparla.
Abi ver gazı, ver gazı, ver gazı. <laughs> Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Harbiden bak, ben tek olduğum zaman daha beter çalışıyorum böyle. Şekil yapıyorum ya. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Silaj işin, e, cihazımız hazır. Dediğim gibi arkasına bir tane konteyner yükledim ancak o biraz bekleyecek şimdi. Onu işçiye kilitleyemiyoruz maalesef. Evet, şuraları bir kurutalım tamamen. Koyuncuklara yem lazım abi. Daha inek olayına gireceğiz. Bayağı bir şey alacağım arkadaşlar. Hop. Aynen şöyle yapalım. Şimdi şuradan bir durduralım bakalım. Kapat kardeşim. Tamam, bununla işimiz bitti. Çok güzel. Şimdi şu saman balyası işine girelim arkadaşlar. Abi niye koşuyoruz ki? Gözünü seveyim. Geç abi. Bu dolmuş mu? Çok güzel. Evet. Abi dolmuşsa o zaman hazır şuna binmişken onu ben bir boşaltayım. Bu kendi halinde biraz takılsın. Evet. Tırımız şekil, önümüzden çekil kardeş. Abi gökyüzü gerçekten güzel oldu ya. Bayağı iyi oldu yani. Aslında gecesini görelim mi? Nasıl oluyormuş bir bakalım. <laughs> Benim indirdiğim, e, modda sadece gündüz gözüyle görünüyordu ama belki gece olayı da vardır. Şimdi biraz gece yapalım bakalım. Yükle kardeşim, yükle, parayı vuracağız hadi. Taklacı. Evet. Sen bunu yükle abi. Zaten sen çalışmaya devam edersin. Evet arkadaşlar, pancar olayımız bitti. Bunu da bir şekil yapacağız. Şimdi sen şunu bir bırak. Şöyle şeyi alalım abi. Hop. Abi geri gel. Evet, bu traktör gerçekten çok güzel olmuş ama ya. Hop, tak bakalım kardeşim. Bayağı güçlü hem de bayağı da konforlu bir traktör. Evet abi, görüyor musun? Şakır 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 şakır, sıkıntı yok. Çok daha hızlı bir şekilde alabiliyoruz. Evet, şöyle bir devam edelim. Bu arada ışıklarımızı yakalım. Hatta uyarı ışıklarımızı da yakalım. Bu arada home tuşuyla yakıyoruz arkadaşlar bu tepe lambalarını. Birkaç arkadaş sormuş. Onlara da güzel bir bilgi olsun. Namlu yapıcıyla burayı almadık değil mi biz? Abi namlu yapıcı nerede? Biz onu temizliyorduk ne güzel ya. Dur bakalım. Sen bir kapan.
Evet, şöyle öncelikle bir namlu yapıcı olayına girelim. Ve evet arkadaşlar, çalışmaya devam. Hadi bakalım. Şuraları da bir temizleyelim. Bunları tabii ki sonradan aldık. Evet, bugün kendimi çok pötinger hissediyorum <laughs> arkadaşlar. Abi aynen, tamam, çok güzel. Dediğim gibi bakın, söylediğimi unutmayın. Güzel bir harita modunda, kış modunda oynayalım mı? Yorumlarda belirtin. Ee, ben o kış modunu da yüklerim. Gerçi buradaki emeğimiz gidecek. Onu da söyleyeyim yani baştan. Farklı bir haritaya geçtiğimiz zaman farklı bir şekilde başlayacağız. Hani tekrar modlarla birlikte oynarız. Hatta ben bu modları o fa-, e, şeye, tarlaya eklerim. Yani yeni haritamıza eklerim arkadaşlar. Dediğim gibi, e, ancak para olayı gerçi çok... Lan ne iş eksi. Abi ulan para mara dedik de hiçbir şeyimiz yokmuş ki bizim zaten. Gözünü seveyim ya. Ulan. Abi içerideyiz. Harbi içerideyiz. Neyse gerçi silajımız var. Bir şeyimiz var yani. Oradan şey yaparız. Sıkıntı yok. Dediğim gibi bu modların hepsini direkt o haritaya aktarabilirim. Eğer isterseniz. O şekilde de bir olay yapabiliriz. Yani farklı bir harita modunda ve en önemlisi kış modunda olaya gireriz. Abi görüyor musunuz? Çok güzel bir ay görüntüsü var. Evet, biraz gece çalışalım. Hatta şöyle düşüreceğim. Evet. Mod güzelmiş ya. Fena değil. Evet, şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Aslında güzel, farklı bir harita olabilir ya. Böyle kış modunda hem de. Çok güzel olur bence. Eğer isterseniz bir sonraki bölümde onları kurarım arkadaşlar. Evet. Toparla kardeşim. Hadi ver gaza. Evet, burayı aldık. Çok güzel. Geri gel. Işıklarımızı yakalım abi. Tepe lambamızı da yakalım. Gayet güzel. Hop. Abi şöyle bir dönelim. Şuradan açıktan bir dönüş alacağım. Kardeş trafiğe kapalı burası. Gelme buraya. Alo. Çekil taklacı. Lan ne iş oğlum böyle, trafik var görmüyor musun? Çalışma yapıyoruz. Adam hiç umursamıyor bile ya.
Evet, güzel bir şekilde toparlıyoruz. Ulan bir kere bunu ben açmayı unutmuşum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Normal şeyleri saman balyasını toplarken abi. Evet. Boş boşuna böyle koftiden çalışmışız. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde olayımıza girdik. Şöyle bir bakalım. Gözünü seveyim ya, bu çim balyası da çok geç çıkıyor ha. Şuraya bak, kaç tur döndük hala çıkacak. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Şunları bir alalım abi. Orada kalmasın. Evet, şöyle geri gel. Aynen. Şuradan döneceğim. Yalnız abi traktör harbiden bana mısın demiyor ya. Normalde biliyorsunuz bu çim cihazı, yani bu balya cihazı bayağı yoruyor traktörü. Lamborghini ile bile adam gibi çekememiştik abi. Şimdi nerede abi bizim şey? Ya şu taklacıya da moralim bozuldu ya. Şey var ya arkadaşlar. Ee, siz söyleyin. Şu ilaçlama olayı. Neyse ya, beş yüz euroydu zaten. Abi bizim eksi bin on altı. Sıkıntılardayız abi. Hop lan bir dakika dur. Evet, yakalım. Tırımızın ışıklarını, hatta uyarı ışıklarımızı yakalım. Yakmayanları taklaya getirelim abi. Evet şimdi şöyle bir çekeceğim bunu. Hop bir saniye. Evet arkadaşlar, bu burada doldurabilir. Hatta ben ne yapayım ya, biraz şey mi çalışalım abi? Para yok ya, gözünü seveyim. Silaj olayına girmemiz lazım bizim. Evet, biraz silaj kapalım şuradan. Aynen. İndir kardeşim. Hop. Evet arkadaşlar, biraz para yapacağız. Bunun arkasına ağırlık takabiliyor muyuz ya? Çok fazla hoplayıp zıplamıyor mu bu? <laughs> Şuna bakın. Biz buna bir tane ağırlık takalım abi. Evet, bunun uyarı ışığı biraz daha farklı. Evet, şöyle yapacağız. Abi diğer dozer daha güzeldi bence. Şu yandaki eski püskü ama kullanımı daha iyi ve kepçesi daha büyük. Ver kardeşim, para ver para. Gözünü seveyim. Eksilere düştük ya. Evet, on üç bin olduk. Güzel. Ben yalnız şununla çalışacağım abi. Ver gözü hadi. Çalıştır. Bunu da bit pazarından eski düşürdük <laughs> biliyorsunuz. Eski dozer modu arkadaşlar. Evet, bu daha iyi ya. Onun kıçı başı ayrı oynuyor kardeşim.
Şöyle indireceğim. Evet, ver gazı abi. Evet, hadi bakalım. Güzel bir şekilde çalışıyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle çıkaralım. Hop. Abi versene gazı, gözünü seveyim ya. Aynen abi. yirmi bin, otuz bin, yirmi iki bin. Güzel para geldi. Biraz burada bizim paraları cukkalamamız lazım. Şuradan alalım abi. Allah'tan silajımız var ha. Gerçi pancarımız falan da birikti değil mi baya? Evet, pancar olayı da birikti. Onları da satacağım arkadaşlar bir sonraki bölümde. Gerçi, e, farklı bir harita isterseniz o pancarlar falan kalmayacak. Ancak yenisini ekeriz abi, ne olacak ya? Tarla olsun bize kardeşim. Her türlü parayı kazanırız biz. Sıkıntı yok. Hop. Bir saniye dur. Evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, otuz iki bin paramız var. Güzel bir parayı kırdık buradan. Hemen bir bakalım tarlamızda ne var ne yok. Abi diğer eleman ne yaptı ya, işi bitirdi mi? Neredesin taklacı? Aynen, o çalışıyor, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde olayımıza devam edeceğiz. Bir bakalım abi, çim olayımız çıktı çıkacak, sıkıntı yok. Evet, bu aslında kultivatör olayı diğerinden farklı mı ya? Biraz daha böyle koyu sanki arkadaşlar. Çünkü bunu, buna da özel bir texture pack yüklendi. Evet. Şöyle bir bakalım. Gerçi burayı almamış. Yani şurayla şuranın arasında bir şey yapabiliriz abi. İlginç. Evet. Özellikle ben gökyüzü modunu sevdim arkadaşlar. Diğer aracı ben deneyeceğim. Özellikle bu ilaç falan olayında hani bize ilaç verebiliyor mu? Onu göreceğim arkadaşlar. Yorum kısmında sizlere yazarım. Bu tarlayı şu an pancarla e, kapattık. Yani tam anlamıyla tamamladık arkadaşlar. Pancarlarımızı da aldık. Sıkıntı yok. Dediğim gibi bana e, yorumlarda özellikle belirtin.
Farklı bir harita ve kış modunda oynayalım mı? Çünkü kış modunu bu haritaya entegre edemiyoruz. Öyle bir olay yok. Ee, Bornholm'e entegre edilebiliyor. Ancak onu da biz zaten oynamıştık. Farklı bir harita modu üzerinde farklı bir kış moduyla birlikte oynanış yapabilirim. Dediğim gibi yorumlarda bana belirtin. Ee, ona göre bir sonraki bölüm farklı bir haritada ve kış moduna gelebilir. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.